Oğlum bu ne lan? Siyah aşırı güzel. Tekere bak anasını satayım. Kamyon tekeri gibi. Arkadaşlar maalesef tekerime vida girmiş. Ne yapacağız?
Tren yapacağız öyle, kusura bakma.
Bir arkadaş vardır, onu bir arayayım da.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar konuştum. Yarın gelir misin dedi. Yıldırım motora götüreceğiz motoru. Arka tekeri söktüreceğiz. Bakacağız duruma göre bakalım.
Tomorrow.
Arkadaşlar geldim. Şimdi Yıldırım motora gidiyoruz. Arka tekeri söktürüyoruz. Patlak tekerle de gidiyoruz var ya. Bir de o vida kısa da olabilir ha. Hani belki içine kadar da girmedi.
Lan çok biliyorsun ha.
Oraya gidip bakacağız bakalım. Nedir ne değildir göreceğiz. Yıldırım motora geldik. Arkadaşlar motoru içeri aldık. Adil abi ilgileniyor. Abi kolay gelsin.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Çok şükür sen.
Ben de iyi Allah'a şükür. Adil abi buranın ustası değil mi?
Ne salak salak sorular soruyorsun?
Aynen.
Sağ olsun yardımcı oluyor. Ben de yardım edeceğim. Arkadaşlar Adil abi lastiği söktü. Lastiğin içinde bak. Nerede lan bu?
Buradayım be, buradayım.
Bir tane bu var. Bir şey girmiş.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Bir de şurası. Ama buraya bakın. Şuna bak. Bu ne oğlum? Mermi girmiş resmen ya. Yama yaptıracağız. Ondan sonra tekrar geleceğiz. İşleme devam edeceğiz. Arkadaşlar yaptırdık. Orada küçük bir arkadaş vardı. Buraya güzel bir yama yaptırdık. İki delik vardı. O yüzden şöyle oturttu. Bir delik şurada kalıyor. Bir delik burada kalıyor. Şimdi götüreceğiz. Adil abi tekeri halledecek bakalım. Abi bir bak istersen, halletti.
Güzel yama yaptım güzel.
Evet, çocuk yaptı. Çocuk belki 13 yaşında. Allah helal olsun dedim.
İşe sarılarak yapıyor ya.
Sarılarak yapıyor. Harbi iyi yapıyor. Tam böyleyken aslında abi egzozu da mı söksek? Direkt Akrapovic falan tak. <laughs> Abi teşekkür ederim çok.
A few minutes later.
Allah'a emanet.
Ellerini bir yıkasaydın ya.
Ya olsun, gel yağlı yağlı tokalaşalım.
Sabun var ya. Şurada. Elini ıslatmadan bir şey yaparsan. Oğlum şurasında da var sanırım.
Çalıştığımız belli olsun abi. <laughs> Abi teşekkür ettim çok. Allah razı olsun. Abi afiyet olsun. Ben bir yukarı çıkayım, Emre'yi de göreyim abi. Hadi görüşürüz abi.
Gel. Sesime gel Recep.
Emre'yi de görelim. Emre burada mı? Emre burada. Oğlum bu ne lan? Siyah aşırı güzel. Tekere bak anasını satayım. Kamyon tekeri gibi. Hoş bulduk ya. Ben şunu bir de şunu alacağım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Yanına bir de şu güzel duruyor.
Aman aman.
Teşekkür ettim çok. Canının sağlığı şu an yok. Teşekkür ederim. Muhammed abiye falan selam söyler. Söktük ya tekeri. İki tane vida çıktı.
Bölgesinden bir yerden.
Bizim evin yanında inşaat yapıyor. Oradan. Büyük ihtimal oradan.
Tabii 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 tabii.
Kanki neyse. Teşekkür ettim tekrardan. Allah'a emanet. Motorumuz tamam. İki tane mermi yemiş arka teker. İnşaat alanlarından geçerken dikkat edin. Böyle iyi insanlarla arkadaşlık yapıyorsanız sıkıntı olmaz. Bak adamlar çözdü.
Tabii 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 tabii.
Yapmasa yapmaz. Niye yapsın ki?
Tabii tabii tabii.
Çevrenizi iyi seçin. Çünkü bu sizin elinizde. Neyse öyle ya da böyle çözüldü. Tekrardan buradan Yıldırım Motor'un tüm ekibine, Emre'ye, Adil abiye, Muhammed abiye, Mehmet abiye hepsine teşekkür ederim. Ekstradan aksesuar satıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle ben eldivenimi, kaskımı falan hep oradan aldım. Gidip oradan alışverişinizi yapmanızı tavsiye ederim.